Merhabalar kuzularım tosunlarım, doğa ve kimya ünitesini anlatmaya devam ediyoruz ve bu bölümün son videosundayız, yani üçüncü videomuzdayız. Çevre kimyasını anlatmaya devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Çevre kimyasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hava kirliliğinden bahsetmiştik. Şimdi ise su ve toprak kirliliğine başlıyoruz. Peki neymiş? Okumaya başlıyoruz ve aynı zamanda yorumlamaya başlıyoruz. Su sıvılar içerisinde en güçlü çözücülerden biridir. Bunu söylemiştik arkadaşlar. Bunun da temel sebebi aslında suyun polaritesi. Suyun yapısı arkadaşlar, bunu e, detayını on ikinci sınıfta göreceğiniz şöyle elektron nokta yapısını, hatta e, türler arası etkileşimlerde bundan bahsetmiştik. Aradaki açı yüz dört buçuk derece e, ye sahip, toplamda dört doğrultusu olan ve bu açıdan dolayı polaritesi oldukça yüksek en iyi çözücülerden bir tanesidir. Dolayısıyla su molekülleri e, bulunduğu ortamdaki diğer maddelerin çoğunu çözer. Az veya çok çözer arkadaşlar. Bazı maddeleri çok fazla çözer, bazı maddeleri çok az çözer. Bundan dolayı, bu özelliğinden dolayı çok iyi bir çözücüdür. Bundan dolayı su bulunduğu çevredeki birçok maddeyi çözerek kirlenebilir. Suyun fiziksel ve kimyasal özelliklerine bazı kimyasal ve biyolojik maddeler tarafından bozulmasına su kirliliği diyoruz. Toprağa çeşitli yollarla karışan maddelerin toprağın fiziksel ve kimyasal ve biyolojik yapısını bozmasına ise toprak kirliliği diyoruz gençler. Çevre kirliliği, hava kirliliği, su kirliliği ve toprak kirliliği olmak üzere üç ana başlıkta toplanabileceğini önceden de söylemiştik arkadaşlar. Burada bir kez daha söyledik. Peki su ve toprak kirliliğine yol açan kimyasallar neler? Onlardan birazcık bahsedeceğiz arkadaşlar şimdi. Sonra da artık konumuzu bitireceğiz. Bunlardan birincisi organik sıvılar. Organik sıvılar, hatırla, ta kimya bilimine girişte organikle ilgili şunu söylemiştik arkadaşlar biz, hatırlarsanız. Organik kimya karbon temelli bileşiklerin kimyasıydı. Eğer işin içinde karbon varsa büyük oranda bu bileşikler karbonlu, yani organik bileşikler sınıfına girmektedir arkadaşlar. Ve bunlar genelde apolar yapıya sahiptirler. Polar olanları da vardır arkadaşlar. Suyun içerisine karıştırdıkları, karıştıklarında işte orada yapıyı e, bozuyor ve e, kimyasal kirliliğe sebep olabiliyor. İşte bunlardan birincisi mazot, benzin, mazot, karbon tetraklorür, kloroform, anilin, deterjanlar, yağlar, tiner gibi karbon temelli bileşikler organik sıvılar olarak bilinir. Ve dikkat edeceğiniz üzere bunlar genelde sanayi ürünü olarak geçer arkadaşlar. Sanayi kökenli ürünlerdir. Gündelik yaşamımızda bizim ürettiğimiz bileşikler veya maddeler değiller. Organik sıvılar sulardaki oksijen ile tepkimeye girerek sudaki oksijen miktarını azaltır. Bu durum canlı yaşamını olumsuz etkiler. Sevgili çocuklar, işte e, özellikle bu maddeler, organik sıvılar işte denizlere, göllere bırakıldığında, atık olarak bırakıldığında e, oradaki e, yapının içerisindeki oksijen tarafından parçalanır. Yani canlıların kullanması gereken oksijen aslında bunların parçalamak için kullanılır. Tamam, parçalanması kötü bir durum değil ama ortamdaki oksijenin e, azalması diğer canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi için çok inanılmaz zararlı e, bir durum arkadaşlar. Bundan dolayı da Canlı yaşamını olumsuz etkiler. Organik sıvıların bazıları petrol, yağ ve suda çözünmeyen ve suda az yoğun olduğu için su yüzeyini kaplar ve su yüzeyinde avlanan canlıların ölümüne sebep olabilir demişiz. Bu da canlılara başka bir etkisi. Bu birincisiydi organik sıvılar. İkincisi endüstriyel atıklar. Aslında organik sıvılar da endüstriyel atıklar sınıfının içerisinde sokulabilir arkadaşlar. Rafineriler, gübre fabrikaları, termik santraller, tekstil fabrikaları, çimento fabrikaları ve benzeri fabrikalar. Yani fabrikaların hemen hemen çoğu arkadaşlar. Ee, oluşan e, atıklar endüstriyel atıklar olarak e, değerlendirilir. Asitler, bazlar ve bazı tuzlar da suyu ve toprağı kirletebilir. Endüstriyel atıklar sonucu suyun pH değeri, iyon dengesi ve toprakta mineral dengesi bozulur. Bu da hem toprakta yetişen bitkiler için hem suda yaşayan ve toprak içerisinde yaşayan canlılar için arkadaşlar olumsuz etkiler yapar ve onların ölümüne sebep olabilir gençler. Endüstriyel atıklarda bunlar. Başka bir e, şey plastik aslında en büyük sorunlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bu da petrol türevi, yine karbon temelli bileşikler. Plastik ham maddesi petrol ve türevli türevleridir. E, işte etilen dediğimiz, aa şu vatandaş var ya, şu vatandaş. Organik kimyada göreceksiniz. Bu bileşiğe etilen bileşiği denir. E, polimer madde malzemelerinde çoğu bu bileşikten elde edilir. Apolar yapıya sahiptir arkadaşlar ve bir petrol ürünü olarak düşünülebilir. Petrolden türetilir. İşte bunu polimerleştirirsin, başka bir şeye bağlarsın, tekrar polimerleştirirsin ve plastikleri elde edersin. Plastiklerin doğal bozulma süreleri çok uzundur. Dikkat et. Yani e, mikroorganizmalar tarafından parçalanamazlar arkadaşlar bunlar. Dolayısıyla da kalıcı kirliliktir bu vatandaşlar. Bazı plastikler bozulurken zehirli gazlar açığa çıkardığı için sudaki ve topraktaki organizmalara zarar verir. Hem kalıcı kirlilik oluşturur hem de bozunanlar da ortamdaki diğer organizmalara zarar verir. Plastiklerin bozulma süreleri genelde uzun olduğu için topraktaki geçirgenliği azaltır. Yani bu ne demek? Toprağın içerisinde hava ve aynı zamanda güneş ışığı geçirgenliğini, suyun geçirgenliğini ne yapıyor arkadaşlar? Azaltıyor e, ve oradaki mineral dengesi yine ne yapıyor arkadaşlar? Bozuluyor. Evet, diğer bir kirletici etken ağır metaller. Bunu da duymuşsunuzdur arkadaşlar. Belki bilginiz olmayabilir ama en azından ifade olarak duymuşsunuzdur ağır metal birikimi. İşte civa, mangan, nikel, bak dikkat edin, kurşun e, gibi toprakta toksik yani zehirli etki gösterilebilen sağlığa zararlı maddeler. Hatta bunlar, bak bunların ortak yönü bir tane kurşun hariç gerçi de genelde geçiş metalleri. Yani periyodik sistemde hatırlayacak olursanız B grubu elementleri dediğimiz metaller var ya. İşte onlara ağır metaller diyoruz.
Ağır metallerin yoğunlukları ve atom e, ağırlıkları yüksektir. Yani kütle numaraları yüksektir. Endüstriyel faaliyetler sonucu ve pillerin çevreye atılması sonucu suya ve toprağa karışır. Su ve toprağa karışması sonucu bitkilere, hayvanlara ve insanlara zarar verir. Hatta işte e, midye ile ilgili öyle şeyler der ya, der ya midye de aynı, salyangoz da aynı arkadaşlar. Bunlar, bu canlılar e, ne biriktiriyor? Ortamdaki ağır metallerle beslenen canlılar bildiğim kadarıyla. E, o ağır metaller, yani yapısında onların etlerinin içerisinde bol miktarda ağır metal birikimi söz konusu. Bunlar da toksik maddeler. Tabii ki bir tane, iki tane, üç tane, beş tane yediğin zaman bir şey yok da bunu alışkanlık haline getirip uzun süre e, süreç içerisinde bol miktarda yersen işte senin de vücudunda bu sefer ağır metal birikimi söz konusu olabiliyor. Buradan da işte e, sıkıntı yaşayabiliyorsunuz gençler. Deterjanlar ve piller. Deterjanların en temel ham maddesi petrol ve türevleri. Bakın sabunları yazmamışız buraya, değil mi? Çünkü sabunlar kalıcı kirliliğe sebep olmazlar ama deterjanlar kalıcı kirliliğe sebep olurlar gençler. Deterjanların en temel ham maddesi yine petrol ve türevleri. Bakın sabunların ham maddesi yağlardır. Bunu ileride onuncu sınıf konusunda bir kez daha temizlik malzemelerini incelerken orada tekrar anlatacağız arkadaşlar. Ama deterjanların ham maddesi petrol ve türevi. Petrol sadece <laughs> ısınmada bize yardımcı oluyor. Onun haricindeki üretilen tabii ki bazı plastik malzemeler gündelik hayatta hakikaten çok işimize yarıyor ama işte çevre açısından düşündüğünüz zaman çevreye zararı inanılmaz yüksek. Yaktığınızda açığa çıkan karbondioksit gazı e, sera etkisini oluşturuyor. Bununla ilgili yaptığım plastik malzemeler veya diğer malzemeler yine çevre kirliliğine sebep verebiliyor gençler. Deterjanlar hem yumuşak sularda hem de sert sularda iyi köpüren yüzey aktif temizlik ürünleridir. Zaten bu özelliğinden dolayı aslında üretilmiştir. Sabunlar e, sert sularda çok fazla köpürmüyor ama yumuşak sularda köpürüyor. E, dolayısıyla deterjanların temizleme etkisi ve yeteneği, kabiliyeti sabunlara göre daha yüksek. Bundan dolayı da insanoğlu tarafından tercih ediliyor. Ama işte bunlar da doğada doğal süreçler tarafından parçalanamadığı için çevre kirliliğine, su kirliliğine ve toprak kirliliğine sebep oluyor. Deterjanların suda çözülmesiyle oluşan fosfat ve potasyum ve sodyum sudaki bitki ve yosunların aşırı büyümesine, çoğalmasına sebep olur. E, bitkilerin ve bu yosunların aşırı büyümesi, çoğalması oradaki sulu ortamdaki, denizdeki ya da göldeki oksijen miktarını azaltır. Oksijen miktarı azaldığı için canlı ölümleri. Geçen sene işte bir şey yaşandı. Biliyorsunuz İstanbul'da Marmara Denizi'nde müsilaj problemi yaşandı. En temel sebebi olarak da oradaki oksijen miktarının azalması gösterildi arkadaşlar. İşte e, onların da temel sebebi yine çevre kirliliğine bağlanmaktadır. Su yüzeyinin kaplanması ve oluşan yosunların oksijen tüketmesi suda yaşayan diğer canlılara zarar verir. Deterjanlar toprakta azot bakterisinin gelişimini ve bitkilerin azotu kullanmasını engeller. Dikkat edin. Deterjanlar toprakta azot bakterisi. Bakteri gelişiyor, bütün azotu o kullanıyor. Bitkiler azot alamıyor. Azotsuz kaldığı için de bitkilere zararı dokunuyor bu sefer. Böyle bir etkisi de mevcuttur.
Geldik pillere. Piller ise benim ta çocukluğumdan beri, yani bütün çocuklar, bütün gençler, çocuklar, herkes, bütün bireyler aslında pillerin doğaya zarar verdiğini biliyor. Ama onlar da yine hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası. Hatta <laughs> e, yani şu anda öğrencilerime ben e, mühendislik alanında elektrik elektronik mühendisliği veya işte pille ilgili bir teknolojik birim varsa, bölüm varsa o birim, o bölümü şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü e, şimdiye kadarki süreçte günümüzde insanoğlunun en temel ihtiyacı, savaşların sebebi enerjidir. Piller de enerjinin depolandığı alanlardır. İşte geleceği düşündüğünüzde bundan büyük bir ihtimal bir otuz kırk yıl sonra e, benzinli, mazotlu bilmem neli araçlar kalmayacak artık. Tamamen elektrikli araçlara dönüşecek. İşte orada da piller devreye girecek ki arkadaşlar e, onun için hala hali hazırda hala tavsiye ediyorum. Piller yapısında depolu olan kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirerek kullandığı elektronik alete aktaran aygıtlardır. Şu anda nerede kullanıyoruz günlük hayatta? Telefonlarımızın bataryalarında, arabalarda akülerimizde, pilli saatlerimizde, işte e, televizyon kumandasında e, gibi birçok yerde kullanılıyor pil arkadaşlar. Piller yapısında nikel, kadmiyum, lityum, çinko, kurşun, civa, mangan. Bak bir, bir yerden e, şey geldi değil mi? Tanıdık geldi. Bunlar hangi metal sınıfında? Ağır metaller. Değil mi? Toprağa attığın zaman toprağa ağır metal atmış oluyorsun. O da toprağı kirletiyor. Hatta toprakla yağmur yağmasıyla yeraltı sularını kirletiyor arkadaşlar. Günlük hayatta kullandığımız birçok elektronik alet pille çalışır. Pillerin yapısında bulunan ağır metaller ve iyonlar hem sulardaki hem de topraktaki canlılar için zararlıdır. Piller toprağa ve suya atılmamalıdır. Piller toplanıp uygun şekilde imha edilmeli ve geri dönüştürülmelidir demişiz arkadaşlar. İşte atık pil kutuları oluşturuluyor. E, son zamanlarda e, buna daha çok önem veriliyor. Bundan da açıkçası keyif alıyorum ve gurur duyuyorum diyebiliriz. Devam. Burada yine bir not iliştirmişiz. Su ve toprak kirliliğini önlemek için atık yönetimi iyi yapılmalı, geri dönüşüm desteklenmelidir. Hakikaten geri dönüşüm inanılmaz bir şey arkadaşlar. Ülkemizde de bu çoğalmaya başladı. Ee, yabancı ülkelerde, yabancı ülkelerde demeyeyim de bazı ülkelerde çok çok daha ileri seviyede. E, ülkemizde de e, yeni yeni, yeni yeni demeyelim de hani gelişme sürecin içerisinde çok daha iyi yapılacağına ben eminim. E, çünkü bu aynı zamanda ekonominin çok değerli bir parçası gençler, atık yönetimi. Hem çevreyi korumuş oluyorsun hem de aynı zamanda o atık malzemeleri tekrar ekonomiye kazandırıyorsun. İnanılmaz önemli bir durum. Endüstride oluşan atıklar iyi arıtılmalıdır. Ev temizliğinde deterjan yerine sabun kullanımı tercih edilmelidir. Bunları annelerimize veya işte eş, e, ileride eşlerinize e, anlatmak biraz zor ama e, yapabilirsek daha iyi. Evlerde çöpler ayrıştırılmalı, yağlar lavabolara dökülmemelidir. Evet, e, mesela biz buna hakikaten e, dikkat etmeye çalışıyoruz. E, o kızartmalarda veya işte diğer şeylerde kullandığımız yağları dökmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. İşte belediyelerin bunlarla ilgili oluşturduğu depolar var. Oralara atmaya çalışıyoruz. Devam.
Sırada neler var? Örneklerimiz var. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önlemeye yönelik alınacak tedbirlerden değildir? Plastikler geri dönüşüm kutularına atılmalıdır. Evet. Fabrika baca gazları daha iyi filtrelenmelidir. Evet. Fosil yakıt kullanımı azaltılmalıdır. Evet. Bitmiş piller uygun şekilde toprağa gömülmelidir. Hayır. Toprağa gömmeyeceksin arkadaşım. Bunu geri dönüşüme götüreceksin. Kloroflorokarbon içermeyen parfüm ve deodorantlar kullanılmalıdır. Evet. Doğru cevabımız Denizli. Yani yanlış o. Yukarıda verilenlerin hangileri su ve toprak kirliliğine sebep olur? Tarım ilaçları. Evet, tarım ilaçları arkadaşlar e, toprağı e, şey açısından, mineral açısından zenginleştirse de işte özellikle e, su ve toprak kirliliğine bol tarım ilacı kullanması sebep olabiliyor. Deterjanlar evet. Benzen ve aseton gibi organik sıvılar evet. Doğru cevap Edirne üç evetle uğurluyoruz. Orada sorumuz kalmamış. Buraya geçtik. Yukarıda verilenlerden hangileri su ve toprakta kalıcı kirlilik oluşturabilir? Doğal gübreler, doğal gübreler kalıcı kirlilik oluşturmaz. Mesela doğal gübreyi örnek işte hayvanların kendi affedersiniz pislikleri doğal gübre. Aynı zamanda işte e, ağaçlardan dökülen yapraklar doğal gübre arkadaşlar, bunlar kalıcı kirlilik, kirlilik, kirlilik oluşturmaz. Mikroorganizmalar tarafından kendi içerisinde bunlar e, parçalanır ve toprağa ve sürece tekrar kazandırılır. Evsel atıklar oluşturabilir mi? Oluşturabilir tabii ki. Çürümüş bitkiler hayır, bu da gübredir arkadaşlar. Kalıcı kirlilik oluşturabilir. Birincisi oluşturmaz. İkincisi oluşturur, üçüncüsü oluşturmaz. Doğru cevabımız ne olur? Yalnız iki Adana olur. Diğer bir örneğimiz yukarıda formülü deterjanın aktif maddesi olan dodesil benzen sülfonat bileşiğinin formülü verilmiş. Buna göre deterjanlar ile ilgili. Şimdi bileşiğe baktığımızda şurası belki birazcık yabancı gelebilir. Burayı organik kimyada göreceksiniz ama burada biraz açıklayayım. Bu molekülün şuralarında karbonlar var gençler. Tamam. Buralarda karbonlar var. Ee, şuradaki karbonda bir hidrojen, şurada bir hidrojen, şurada bir tane hidrojen, şurada da bir tane hidrojen var. Şuralarda da çift bağ var gençler. Şuralara şöyle birer tane çift bağ koyabiliriz. Bu yuvarlağın çizmesinin sebebi de o. Şimdi yapıya baktığımızda karbon var, hidrojen var, kükürt var, oksijen var ve sodyum var. Yani bir, iki, üç, dört, beş. beş farklı tür atom içerir. Doğru. Yapısında benzen halkası taşır. İşte bu halkaya arkadaşlar, şurası var ya çizdiğimiz. Şu halkaya benzen halkası denir. Kaldı ki isminde var zaten. Dodesil benzen sülfonat. Dolayısıyla bu ifade doğru. Su ve toprak kirliliğine sebep olabilir. Bir önceki söylediğimiz, anlattığımız yerden dolayı deterjanlar mikroorganizmalar tarafından parçalanamadığı için arkadaşlar kirliliğe sebep olabilir. Yani cevabımız Edirne'dir. Tamam. Nereye geldik? Mantığı anlama testine geldik gençler. Yukarıdaki faaliyetlerden hangileri çevre kirliliğine sebep olur? Taşımacılık evet. Fosil yakıt var. Tarımsal faaliyetler evet, ama spor faaliyetleri hayır. Cevabımız bir ve iki yani Bursa'dır.
Soru ikinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri çevreci bir öğrenciye uygun davranışlardandır? Çöplerini ilgili geri dönüşüm kutularına atma, evet. Fidan dikim faaliyetlerine katılma, evet. Okula kendi motosikleti ile gitme, hayır. Değil mi? Bisikletiyle gitse olur. Motosiklet ne yakıyor? Fosil yakıt yakıyor. Onun yerine toplu taşıma aracıyla gitsin değil mi arkadaşlar? Ee, kendisine ait bir taşıma aracını kullanmasın. Doğru cevap ne olur? bir ve iki yani Denizli olur. Devam. Aşağıdakilerin hangisi toprağa verdiği zarar diğerlerinden azdır? Yapay gübre verir. Endüstriyel atıklar verir. Piller verir, deterjanlar verir ama şu kloroflorokarbon bu da verir. Ama bu daha çok nereye verir arkadaşlar? Havaya verir. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Soru dört. Ağır metaller ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuşuz. Genelde zehirlidir ve kanserojen etki gösterirler. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Geçici metallerinden oluşuyordu. Ağır metaller genelde hatırlayacak olursanız. Endüstriyel süreçler sonucu toprağa ve suya karışırlar. Evet. Suda bazı canlıların çoğalması için uygun ortam oluştururlar. Bu da evet arkadaşlar. Çünkü ağır metallerle e, beslenen bir önce söylediğimiz gibi işte midye gibi, işte salyangoz gibi canlılar var mı? Var. Dolayısıyla e, bu ifade doğru bir ifadedir. Cevap Edirne'dir. Soru beş. Su ve toprak kirliliğine sebep olan aşağıdaki etmenlerden hangisine ait bilgi yukarıda verilmemiştir? Karbon temelli bileşiklerden oluşur. Ney bu? Plastik değil mi? Yapısında ağır metal içerebilen elektrik üreten alettir. Pillerdir. Bu da oldu. İşaretlemeyelim. Petrol türevi olup bozulma süreni, ha pardon bu plastikmiş. O zaman şu karbon temeli organik sıvılara girer değil mi arkadaşlar? Petrol türevlerinden elde edilen temizlik amaçlı madde, bu da yine deterjandır arkadaşlar ama yapay gübre ile ilgili bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. Altıncı sorumuza gelince yukarıda bazı özellikleri verilen hangileri olabilir? Ana yapım maddesi petroldür. Petrol türevi su ve toprak kirliliğine neden olur. Plastikler evet. Deterjanlar evet. Piller hayır arkadaşlar. E, piller nereden? Ağır metallerden oluşturulur. Dolayısıyla cevabımız nedir? bir ve iki yani Denizli'dir. Devam. Bir mantığı anlama testimiz daha var arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sera etkisinin sonuçlarından değildir? Küresel iklim değişikliği? Evet. Bölgesel kuraklık? Evet. Dünyadaki toplam su miktarının azalması? Hayır. Toplam su miktarı değişmez. Dinozorlar zamanındaki su miktarı ile şu andaki su miktarı birbirinin aynısı arkadaşlar. Sadece o suyun formu değişebilir değil mi arkadaşlar? E işte söylenenlere göre görmedik, yaşamadık ama bu bilimsel süreçler içerisinde ispatlanmış, işte buzul çağı yaşanıyor. O buzul çağının içerisindeki buzullar miktarı inanılmaz artabiliyor. Kullanılabilir su miktarı mesela değişebiliyor, şu andaki günümüzden farklı olabilir. Ama sonuçta toplam su miktarı aynı. Bazı canlıların türlerinin neslinin tükenmesi, evet. Küresel ısınma, evet. Doğru cevap C. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Ne için? Yanardağ patlamaları sonucu atmosfere yayılan kükürt oksitler ile ilgili. Küresel soğumaya neden olabilir? Evet arkadaşlar, hatırlayın. Küresel soğumaya neden olabiliyordu bu vatandaşlar. Asit yağmurlarına neden olabilir? Evet, S O iki gibi, S O üç gibi oksijence zengin bileşikler asit oksit demiştik, doğru. Su ve toprak kirliliğine neden olabilir? Bu da doğru arkadaşlar. Asit yağmurları sebebiyle cevabımız Edirne'dir. Yukarıda verilen gazlardan hangileri verilen tepkime gibi tepkimelerle su ve toprak kirliliğine sebep olabilir? Fabrika baca gazları, eğer işte şeyler çıkıyorsa arkadaşlar, e, azot oksitler, kükürt oksitler gibi e, asit oksitler çıkıyorsa, yani asit yağmurlarına sebep olan olur. Yanardağ patlamalarıyla oluşan gazlar, aha bu zaten kendisi olur. Bir fosil yakıtı olan doğal gaz, buradan açığa çıkan gaz ne arkadaşlar? Fosil yakıtlarından açığa çıkan gaz, hatırla, karbondioksit gazı. Karbondioksit gazı ise ne etkisine sebep veriyor? Sera etkisine sebep oluyor. Doğru mu arkadaşlar? Asit yağmurlarından daha ziyade sera etkisine sebep oluyor. Bundan dolayı cevabımız bir ve iki, yani Bursa'dır gençler. Devam. Yukarıda fotoğraf verilen kirleticiler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birincisinde baca gazları verilmiş, ikincisinde deterjan verilmiş arkadaşlar. Üçüncüsünde de deodorant verilmiş. Birinci fotoğraftaki kirleticiler asit yağmurlarına sebep olur. Evet, doğrudur. Sonuçta baca gazları. İkinci fotoğraftaki kirleticiler su kirliliğine sebep olur. O da doğrudur arkadaşlar. Üçüncü fotoğraftaki kirleticiler ozon tabakasının delinmesine sebep olur. Kloroflorokarben olabilir. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Soru beş. Karbondioksit gazı yeryüzünde yaşayan, e, yansıyan, yeryüzünden yansıyan ışınları tutarak atmosferin ısınmasına sebep olan sera etkisi oluşturan gaz. Karbondioksit gazı karbon temelli fosil yakıtların kullanması ile oluşur. Peki sera etkisini azaltmak için hangisi yapılması uygun değildir? Toplu taşıma araçlarını kullanmak? Evet. Kalorifer sistemlerinde kömür yerine doğal gaz yakmak? O da fosil yakıt, o da fosil yakıt. Değişen bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Dolayısıyla cevap Bursa. Diğerlerine de bakalım. Temiz ve yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak olur. Ormanlık alanların miktarını artırmak olur. Havayı temizler. Araba egzozlarına ve fabrika bacalarına ilgili daha uygun filtreleme yapmak doğrudur. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Ve bitirmiş olduk. dokuzuncu sınıf ünitelerini e, bu sorumuzla bitirmiş olduk arkadaşlar. onuncu sınıf konularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.